Spinnin' TV.
Arkadaşlar, kalıbımızı çıkarmak için dergimizden elbise modelimizi buluyoruz. Burada yazdığı gibi hangi paftada olduğunu görüyoruz. Ve beden çizgimizi de buradan seçiyoruz. Daha sonra da paftamızı açıp bu şekilde örneğin 39A'ya bakalım. Buradan geliyoruz. Paftamızın üzerinde 39A'yı görüyoruz. Misal. Onun karşılığındadır büyük ihtimalle. Bakıyorsunuz. Mesela burada 39A. Onun şeklini artık bulabiliyoruz. O şekilde çizeceğiz. Parşömen kağıdının üzerine koyuyoruz. Önümüze yerleştirdik ve iğneyle sabitledik ve dergimizi yanımızdan eksik etmiyoruz. 39A çıkartacak olduğumuz kalıp. Bakıyoruz hemen 39A'da nelerimiz varmış. Arka beden ve üzerindeki çizgilere göre çıkartacağız. Biz kırmızı çizgiler bizim baz alacağımız çizgiler ve beden çizgilerimizi de istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. 39A olarak kırmızı çizgilerden arka bedenimizi çıkardık arkadaşlar. Dergi üzerinde yer alan bütün işaretleri, yani buradaki bütün işaretleri kalıp üzerinde de kontrol edin ve alın arkadaşlar. Yani bel çizgisi, kol oyuntusu çizgisi, hepsini yapıyoruz. Kumaş katında ve arka beden ya da işte çıkardığınız kalıba ne olduğunu yazın ki karışmasın. Hatta kaç adet yapmanız gerektiği dergide yine yazıyor. Bu şekilde de onları kaydedin ki daha sonra kalıpta bir karışıklık olmasın. Ön parçamızı da çıkardık penseyle birlikte yine kumaş katında. Burada şöyle bir şey var. Ben şöyle bir çizgi çizdim. Çünkü yakası çok açık geldi. Yaka oyuntusunu ben biraz kapatacağım. İsterseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da benim kapattığım şekliyle de kullanabilirsiniz. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Pense dikkat ediyoruz. Bel çizgimizi de alıyoruz. Bu şekilde ön parçamızı da çıkarmış olduk.
Kutusunu daraltmak için açıkçası öyle çok profesyonel bir kalıp bilgisi veremeyeceğim. Ben gayri ihtiyari şöyle yapıyorum. Omuzu ölçüyorum. Omuz 11 olarak ayarlıyorum kendime göre. Yakadan da biraz yükseklik alıyorum. <clears throat> Yaklaşık 5 santim falan. Ve buradan itibaren şöyle bir oyuntu yapacağım. Zaten kıvıracağımız için, ya daha düzgününü çizin siz de. Kıvıracağımız için o oyuntu şekli çok belli olmayacak açıkçası. Kalıpta gördüğünüz 39B ya da 38B gibi elbisenin uzatılmış bölümlerini eklemek için poligondan yardım alıyorsunuz. İki ayrı kalıbı poligon yardımıyla, zaten işaretleri belli burada gördüğünüz gibi. Buradan bu şekilde birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve toplam boy o zaman ortaya çıkacak. Böyle. Elbisemizin kalıplarını çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka beden tam, ön bedeni kısa olarak yaptım. Onu kumaş üzerinde de uzatmayı göstermek için bıraktım. Kol şeklimize, kolun üzerindeki işaretleri almayı unutmayınız. Uzun yapmak isterseniz başka bir kalıptan da yararlanabilirsiniz. Bunu da genişletmek ve uzatmak biraz zor olabilir ilk aşama için. Başka bir bedeninize göre olan kolu bu elbiseye uygulayabilirsiniz.